Merhaba arkadaşlar, hepiniz Benim Örgüm YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle çok tatlı somon rengi bir ipim var. Bu iple size güzel bir örnek paylaşacağım. Birçok alanda kullanabileceğiniz bir örnek. E, ne isterseniz onu yapabileceğiniz güzel örneklerden, işlevsel örneklerden bir tanesi. İpim lif yünü, e, iki katlı ve oldukça ince bir yün. Fakat siz benim göstereceğim örneği aynı sayılarla istediğiniz kalınlıkta iple yapabilirsiniz. Ben bugün bir nokta yirmi beş milimetre yani sekiz numara bir tığ kullanıyorum ama siz kendi seçtiğiniz ipin kalınlığına göre uygun bir tığ kullanabilirsiniz. Tığ, hangi ipe hangi tığ kullanma konusunda kafanız karışıyorsa ip paketlerinin üzerinde kaç numara tığ kullanılması gerektiği ile ilgili bilgi veriliyor. İpim ve tığım hakkında gerekli bilgiyi verdiğimi düşünüyorum. Zincir çekerek başlanacak olan bir model. Bütün tığ işi örnekler gibi zincir üzerine kuruluyor. Hemen örneğimi kurmak için biraz zincir çekmek istiyorum. Ben göz kararı zincirimi çekeceğim arkadaşlar. İhtiyaç duyduğum kadar. Siz kendi paylaşmayı düşündüğünüz, yapmayı düşündüğünüz modeliniz neyse o büyüklükte başlayabilirsiniz. Ben şimdi e, modelin mantığını anlamanız için, biraz anlatmak için küçük bir parça yapacağım. E, biraz zincir çekelim. E, biraz rahat kullanımı olan yumuşak bir örnek oluyor. Bu nedenle zincirleriniz de biraz bol olsun. Zaten zincir üzerine kurulacağı için e, zinciriniz çok sıkı ve dar olursa sizi biraz ilk sırada zorlayabilir. Biraz tığın ve ipin kendinden gelen kendi bolluğunda bırakmaya çalışırsanız iyi olacaktır. Bu şekilde biraz zincir çekiyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi ben bu örnekte kenarlarda e, kenar lastiği gibi olması için beş tane e, trabzan yapmayı uygun buldum. Ama siz e, isterseniz daha fazla yapabilirsiniz veya yapmayabilirsiniz. Tamamen sizin kendi e, yapmak istediğiniz çalışmaya bağlı. Bir defa doluyorum. İlk dört tane zincirimi boş bıraktım. beşinci zincirime üstte iki tel, altta tek tel kalacak şekilde giriyorum. Buradan ikişer ikişer çıkıyorum. Kenardaki beş zincirin bir trabzan, yanındaki yeni yaptığım ikinci trabzanım olmuş oldu. Bir defa doladım. Yine giriyorum ikinci. Ben beş tane yapacağım bugün. Bir defa doladım, yine giriyorum. Dördüncü bir defa doladım. Ve beşinci. Modelimi kurarken arkadaşlar ilk sırada bir, iki, üç zincir çekerek başlıyorum. üç tane zincir çektim. Bir defa doladım. Alttaki zincirlerimi sayarak devam ediyorum. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü zincirin üstteki tek teline. Biraz genişlemesi gerekiyor çünkü. Girdim. İkişer ikişer çıkarak burada trabzanımı yaptım. Yine bir kere doladım. Yine aynı yuvaya. Bu şekilde bu yuvalarımıza dört defa giriyoruz. İkinci defa girdim. Üçüncü defa ve dördüncü. dört kez girdim. Şimdi başlarken üç zincir çekmiştim ama geri kalanı için ikişer zincir çekiyorum. iki zincir çektim. Bir defa doluyorum burada. Devamında bir, iki, üç, dört, dördüncüye yani giriyorum.
bir. Yine bir defa doladım. iki. Az önce yaptığımız gibi dört tane de burası için yapıyorum. Yine iki zincir çektim. Yine bir kez doladım. Aşağıdan sayıyorum. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncüden üstteki tek telden giriyorum ki biraz genişlesin ve buraya eklediğim trabzanlarım için yeterli bir yuva oluştursun diye. üç oldu şu anda. dört oldu. Yine iki tane zincir çekiyorum. Yine bir defa doladım. Alttan sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü de üstte kalan tek telden girdim. dört tane yaptık. Yeterli diye düşünüyorum motifi oluşturmak için. Üçüncüyü yapıyorum şu anda ve dördüncü. Dördüncüyü yaptıktan sonra başlarken yaptığım o beşli kenar trabzanlarından tekrar yapacağım. Yine üç zincir çekmem gerekiyor. Kenardan birazcık uzak kalması için iki, üç. Aşağıda bir, iki, üç, dördüncüden giriyorum. İkişer ikişer çıkarak teker teker yan yana beş zincire girmek gerekiyor. Badem modeli bu model arkadaşlar. Bu şekilde dördüncü trabzanım ve son beşinci trabzanım. beş tane trabzan yaptıktan sonra şimdi ikinci sırayı öreceğiz. Modelimizin ilk sırası ve ikinci sırası sürekli tekrar edilerek gidiliyor. İkinci sıra için yine dört zincir çekerek başlayacağım. Döndüm diğer yönümü. Bu çektiğim zincir birinci trabzanımın yerini tutuyor. Bu nedenle birinci trabzanımı boş bıraktım. İkinciden giriyorum. İkişer ikişer çıktım. İkili trabzanımı yapmış oldum. Yanına bir tane daha. Bu şekilde kenardaki beş tane trabzanımı tamamlıyorum. Şimdi burada arkadaşlar bir, iki, üç zincir çektim. Alttaki gibi. Bir defa doluyorum. Birinci trabzanımın tepesine girdim. İkisini çıktım. İki ilmeğim tığımda kaldı. Yine bir defa doladım. Yine ikinci trabzanımın tepesine girdim. İkisini çıktım. Tığımda üç. Bir defa doladım. Üçüncü trabzana girdim. İkisini çıktım. Tığımda dört. Bir defa doladım. Sıradaki trabzanıma girdim. Dördüncü trabzana. İkisini çıktım. Tığımda şu anda beş ilmeğim var. Bu beş ilmeğimin ilk üçünü bir çek-, çıkıyorum. Yine tığımda üç ilmek kaldı. Bu üçünü bir çıkıyorum. Bu şekilde.
Üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Yine bir defa doladım. Sıradaki trabzanlarıma birinciye girdim. İkisini birden çıktım. Tığımda iki tane ilmeğim kaldı. İkinci de yine ikisini birden çıktım. Bir doluyorum. İkisini birden, bir doluyorum. İkisini birden. Bittiği zaman toplamda tığımda beş ilmek kalmış olması lazım. Bu beş ilmeği de arkadaşlar önce üçünü çıkıyorum. Sonra bir daha üçünü çıkıyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Yine bir kez doladım sıradaki trabzanıma geliyorum. Önce ikisini birden çıktım. Tığımda iki ilmek. Bir defa doladım. İkisini birden çıktım. Tığımda üç ilmek. İkisini çıktım. dört ilmek kaldı tığımda. Ve son beş ilmek. Bunların da önce üçünü sonra üçünü çıkıyorum. <clears throat> bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Tekrar ediyorum. Bir defa doladım. Biraz çabuk yapacağım bunu arkadaşlar. Anlaşıldı diye düşünüyorum. Birkaç defa tekrarladık. Yani trabzanları tamamlamıyoruz. Yarım bırakıyoruz aslında. Sonra tamamlıyoruz. Önce üç çıkarak, sonra bir daha üç çıkarak. Yine bitirme aşamasında burada üç tane trabzan yaparak, üç tane zincir çekerek pardon bitiriyorum. iki, üç. Bir doladım. Yandaki beşli trabzan dizime geldim. Bu trabzanlarımı da ikinci, üçüncü tamamlıyorum hemen. Dördüncü ve beşinci. İkinci sıra biraz farklı başlanıyor. Üstüne dört zincir çektim. Yukarıya doğru dönmek için ters yönden dönüyorum. Bademler oluştu. Şöyle bademleri fark etmişsinizdir. Yine birinci trabzanımı boş bıraktım. Zincirim birinci trabzan yerine geçiyor dedim. Yine devam ediyorum. Diğer dört taneyi yaparak. Burada şimdi arkadaşlar normalde yedişer zincir çekiyoruz aralarda. Başlarken üç zincir çekiyorduk ama burada beş tane zincir çekeceğim şimdi. bir, iki, üç, dört, beş. Bir defa doladım. bir, iki, üç, dördüncü zincirime, yani yedi zincir çekmiştik, tam ortadaki oluyor. Dördüncü zincirimin tek katına girdim. iki iki çıkarak ilk sırada yaptığım gibi dört tane trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört. bir, iki zincir çekiyorum. Yine bir defa doladım. bir, iki, üç, dördüncü zincirime tam ortadaki zincire rast geliyor. Giriyorum. Yine Buraya da dört tane trabzan yapıyorum. Yine iki zincir çektim. Yine bir, iki, üç, dördüncüden giriyorum. İzleyerek yaparsanız arkadaşlar daha e, iyi yardım olur diye düşünüyorum size. Tamamladım. Şimdi burada yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Şimdi dört badem vardı. üçe düştü fark ettiyseniz. Bir dahakinde tekrar dört yapabilmem için biraz genişlik bırakmam gerekiyor. Bu nedenle beş zincir çektim. Kenardaki beş tane trabzanımı yapıyorum. Zincirimin içinden geçiyorum. Önünden değil. Yaptım. Şimdi yine bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Geri dönerken de aynı şekilde ilk sırayı nasıl ördüysek devam ediyoruz arkadaşlar. Önce kenar trabzanları. beş zincir çektiğim bölümde yine bir, iki, üç, dört, beş zincir ve yine yukarıdaki, yapamadım beş zincirimi, dört, beş, yukarıdaki bademlerin sivri kısımları içinde yine yarım bırakarak trabzanlarımızı devam ediyoruz. Şimdi bunu yapayım arkadaşlar. Ben sizin için daha önce büyük bir parça oluşturdum. O parçayı göstermek istiyorum. Büyük değil aslında ama bu yaptığımıza göre büyük. Üçer, üçer çıktık. Bu şekilde bademleri kurarak devam ediyoruz. Benim diğer parçam da burada. Diğer parçamı da sizin için bu şekilde hazırladım. Az önceki yaptığımız e, beşer zincirler şurada işimize yarayacak arkadaşlar. Fark edebiliyor musunuz bilemiyorum. beş zincirimizi e, şimdi ilk sıramızda tam yaptık. İkinci sıramızda sağdan ve soldan birer tane eksilmiş gibi görünüyor. Şöyle tümünü göstereyim. Bir sonraki sırada yine bir tane badem fazla olacak. Yani bir kaydırarak gittiğimiz için bu beş zincirimizin üstüne tutturarak devam ediyoruz. Eğer yedi tane zincir çekerseniz yan taraf trabzan olduğu için fazla bol duruyor. Dediğim sayılardan giderseniz problem çıkmıyor arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim. Oldukça kullanım olarak esnek, yumuşak bir model. Şu an ben elimdeki parçayı da ütülemedim arkadaşlar. Modeli kurduktan sonra bu şekilde birkaç gündür de bekleyen bir örnek elimde. İnşallah Instagram'da sizinle ütülü bir fotoğrafını da paylaşırım. Güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Denemenizi öneriyorum. Birçok alanda kullanılabilecek bir model. İnşallah işinize yarar. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Yakın plan fotoğraf isteyenler için de Instagram'da Benim Örgüm sayfamda tüm örneklerimin yakın plan fotoğraflarını paylaşıyorum.